Ulan Remzi, hep bu hayata çalım atacağım derdindeydin. Ama bak hayat sana ne yaptı? Halil'i çıkardı karşına. Dedi ki oğlum Remzi bırak bu çalım atma sevdalarını. Bak ben sana direkt penaltı attırıyorum dedi. Aldı topu beyaz noktanın üzerine koydu. Vur bakalım 90'a diyor. Bundan sonra gerisi sana kalmış yani.
Remzi!
Ha, itihan çomağı hazırla. Allah Allah.
Ulan Remzi!
Sen hayırdır ya zırt pırt mekan basıyorsun?
Ulan bir yakamızdan düşmedin be. Sen kim olduğunu söylüyorsun lan!
Ne oluyor be? Neyin siniri bu?
Bana bak. Bana bir de numara yapmaya kalkma Remzi. Sen girmedin mi lan Münevver Hanım'ın evine?
Bak Halil, günahımı alıyorsun.
Kes yalan söylemeyi Remzi. Ne işin vardı senin evde? Ha? Ne arıyordun?
Halil, günahımı alıyorsun. Ben eve, meve, konağa, monağa bir yere girmedim.
Yalan söyleme bana Remzi. Bana yalan söyleme!
Yalan falan söylemiyorum. Var mı şahidin? Ha? Getir bakalım var mı şahidin? Şu girdi diye gördüm desin bir tanesi. Girdim diyeceğim ben de.
Konağa senin girdiğini biliyorum Remzi.
Bak, karşında emekli de olsa bir polis memuru var. Bak hesabını verirsin bunun Halil.
Hesap verecek olan biri varsa o da sensin Remzi.
Bak ben konağa monağa girmedim. Duydun mu beni? Buradaydım ben ya. Benim 10 tane şahidim var. Sana 10 tane şahit getiririm.
Peki tamam. Sen girmediysen kim girdi konağa?
Bilemeyeceğim artık. Orasını da sen düşün.
Bana bak, senin bildiğin bir şey mi var?
Bir şeyi bulamadığında çok uzaklarda arama. Hep en yakınına bak derler. Bence sen de öyle yap.
Bu ne demek oluyor lan şimdi?
Bu ne demek oluyor? Halil'cim senin karın daha önce sana ev konusunda yalan söyledi mi? Söyledi. Sana bu ev konusunda yalan söyleyen karın bunca zamandır kim bilir daha ne yalanlar söylemiştir? Sen hesap et.
Karın mı girdi lan eve? Lafını bil de konuş.
Oho Halil'cim bak sen böyle sinirleneceksen konuşurken biz bir yere varamayız. Bak benim sana tavsiyem bence sen şu öfke problemini bir kontrol et. Ben burada sorulardan yola çıkarak cevaplar bulmaya çalışıyorum. Yine yaranamıyorum, yine yaranamıyorum. Ya ben sana daha önce o kadın tehlikeli dedim mi demedim mi?
Karım hakkında doğru konuş. Haddini bil Remzi.
Bak Halil'cim ne yapalım biliyor musun? Gel bir ekip çağıralım, gidelim konağa bir parmak izi testi yaptıralım. Tamam mı? Bakalım o parmak izi karının mıymış, başkasının mıymış? Hem böylelikle gerçek ortaya çıkmış olur. Sen de gelip benden özür dilemek zorunda kalırsın.
Merak etme. Ben konağa kimin girdiğini gayet iyi biliyorum. Bu işin altından da sen çıkacaksın Remzi. İşte bunu öğrendiğim gün sen bana hesap vereceksin.
Halil'cim uzaklarda arama. Yakınına bak. En yakınına. Ulan şurada iki gülelim diyoruz, iki eğlenelim diyoruz. Adam anında yaşam enerjimize ambargo koymaya geliyor ya. Vay arkadaş ya. Efendim Tahsin Bey.
Neredesin sen?
Önemli bir şey mi oldu?
Bana soru sormak senin ne haddine Remzi? Bak şu an itibariyle sana soru sormayı yasaklıyorum. Ne yapıyormuşum?
Soru sormayı yasaklıyormuşsunuz.
Aferin, böyle adam ol. Şimdi cevap ver bakayım, neredesin?
Ofisteyim.
İyi. Sana bir konum atacağım. Hemen oraya gel.
Tamam.
Ha gelirken de şu bana olan borcunu getir, malum süren doldu. Ha getirmedin, sonuçlarına katlanırsın artık.
Ben de zaten getirecektim size. Çünkü beklediğim ödeme geldi.
Güzel. Şimdi hemen çık. Atacağım konuma gel. Sakın beni bekletme. Bak biliyorsun Remzi, beklemeyi hiç sevmiyorum.
Ulan adam hem yaşam enerjimizi çalıyor, hem paramızı alıyor. Ya fuzuli zarar, fuzuli ziyan ya.